Cümleten selamünaleyküm, merhabalar diliyorum. Biz Sivas Kangallıyız. Kangal'da üretimimiz var. Gemalmaz Tarım olarak Gemalmaz ailesi. Aile şirketimiz bizim. Bizim tarımla uğraşıyor şu meşgalemiz var. Şu anda patates üretimimiz var. Yaklaşık bir 2500 dönüm yere yakın. Artı bir 3500-4000 dönüm arası buğday, yanı sıra arpa üretimimiz var. Yanı sıra da hayvancılığımız var bizim. 1400 rakım yüksekliğinde tarım faaliyetimiz var. Rakım olarak 1400 tarım yüksekliğinde ve kışlık patates üretimimiz var bizim. Buradan Kangal'da üretim yaptığımız zaman Nevşehir bölgesinde Nevşehir Kavak kasabası var. Nevşehir 10 kilometre kare. Soğuk hava depoları var orada. Soğuk hava depolarına kışlık olarak normalde depolamamız var. Kışın da kışlık patatesi orada Türkiye'nin her tarafına isteğe bağlı normalde yemeklik olarak talebi satışımızı yapıyoruz.
Evet, şu an
Aynı zamanda tohumluk satışlarımız var. Tohumluk üretimimiz var bir kısmı olarak da. Sivas patates konusunda çok önemli bir faktör içermektedir. Bunun nedeni ise gece ve gündüz iklim farkından dolayı ve aynı zamanda patatesin depoya dayanıklı ve lezzet olarak, kalite olarak Sivas patatesin toprak yapısı da buna destek vermektedir. Bu sebeple Türkiye'de, hatta dünyanın belli bir kesimlerinde dahi diyebiliriz, Sivas patatesi kalite olarak tercih edilmektedir. Tabii ki bunu biraz da endüstriyel olarak, sanayisel olarak Sivas'ımıza bazı bunun parmak cips olarak bazı yatırımların yapılıp da sanayi olarak ilerlenmesi lazım. Şu anda bir eksikliğimiz zaten bu. Geçen de zaten bir sayın valimizle de milletvekillerimizle de bakanımızla da bu konuyu biraz temas altına aldık. Bizden bir proje, bir plan bekliyorlar. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu da bir değerlendirmesini yapıp biz de bu değere, patatesin değerini tüm Türkiye'ye en azından bir katkıda bulunduğumuzdan dolayı köylülerimiz açısından, patates üreticileri açısından, ekicileri açısından katkıları var. Şu anda bir ilgileri var. Patatesi de şu anda fiyat normalde ortalamalarının bazı hani bir dengesi olmadığından dolayı bazı yazlık bölgelerin, bazen de işte biz kışlık bölgede olduğumuz için şu anda yazlık bölgelerin 2023 yılı içinde fiyatların çok düşük olduğunu görüyoruz. Üretim maliyetlerinin hatta neredeyse altında gibi bu yıl şu anda.
Patatesin şu anda bir dengede tutulması lazım yani. Maliyet fiyatlarının hesaplanıp da işte bunu Tarım Kredi Kooperatifi'nin veya da TMO'nun nasıl ki buğdaya bir fiyat normalde endeksi hesaplanıp konuluyorsa patateste ortalama bir fiyatın konulması lazım. Yani bugün farz et örnek olarak vermek lazımsa bu yıl içinde maliyetimizden kilo başı 6-7 ise de bir 10 lira 9 TL gibi bir fiyatın konulması lazım.
Evet.
Ufak böyle bir basit bir örnek vermek gerekirse. Bütün Sivas halkımıza, bütün Türkiye'mize de iyi üreticilerimize de Allah kolaylıklar versin. Biz her şeye rağmen ne olursa olsun üretime devam edeceğiz. İçtenlikle, rahatlıkla canım Türkiye'm, bu konuda da hiç korkmayın. Biz üretelim, siz gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz diyoruz.